Hadi bakalım. Ready go. Tralalelo tralala. Arelo orcala, cactorico pocamor, cocofanto elefanto, bombardiro, crocodilo, shiboniro, kulumiro. Bas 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 bas. Bas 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 bas. yüz seksen saniye boyunca basacağım. Bin yapacağım. Bin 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 bin.
Yaparsın bu arada.
Evet. Yaparım. Yanımda arkadaşım var. Bin yapacağım. Huh. Elim ağrıdı, elim ağrıdı, elim ağrıdı, elim ağrıdı, elim ağrıdı. Kaç saniye olacak? altmış bir saniye mi?
Bitiyorum. Bini geçerse binin üstünü yap.
yüz saniye olmadan önce bin yapmam lazım. Aa! Tüh. Çok oldu ya. yüz saniyede kaç yaptım? Bakarız. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, ben şimdi olayın amacını anladım. Neymiş biliyor musun? Ben yüz tane basınca olmuyormuş kanka. Ne oluyormuş biliyor musun?
Ha.
Evet, gözükmek istemiyor arkadaşımız. Göbeğini gördük. Gözünü göstermiyorum bak. Şey yapıyoruz bunda. E, yüz saniye boyunca ne kadar basabiliyorsak basıyoruz.
Aa.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Görüşürüz.